Herkese merhaba. Bugün sizlerle gözümüz kapalı makyaj yapacağız. Bu güzellik rüyasının ikinci videosu. İlk videomuzda e, okul çantamda ne var videosu çekmiştik. Umarım bu videoyu beğenirseniz, hazırsanız başlayalım. <laughs> Hadi.
<laughs> Hiç başlamak istemiyorum şu an.
Çok merak ediyorum, ne yapacak acaba?
Ay biraz fazla geldi galiba. <laughs> Hissetmiyorum şu an yüzünü. Dur ya. Yapamadım ben bunu. Dur şimdi. Aa yok. Hayır bu da değil. Bu. Buldum. Bu pudra. Dur şimdi ben bunu nasıl açacağım Allah'ım. Şu an açamıyorum. Şimdi fırçayı arayacağım ya. Heh buldum. Bu pudra fırçasıydı. Evet bu pudra, eminim bu pudra.
Ağzımda hissedebiliyorum şu an fırçayı.
Bence oldu.
<laughs> Resim yapar gibi.
Şimdi sırada ne var? Gözleri mi yapalım?
Hmm, Sen bilirsin, gözleri yapabilirsin.
Ay göz kalemi. Göz kalemi arayacağım şimdi değil mi ben? Yok bunu eyeliner bu. Ay elime bulaştı. Makyaj yapacağım şu an, çok merak ediyorum. Bu fırça. Ay dur ben şu an ne arayayım? İlk eyeliner yapayım.
Bence önce far sür.
Aa evet ilk far süreyim.
Far sür.
Far. Far neredesin? Dur şimdi ya. <laughs> Bulamıyorum. Dur şimdi. Far galiba buldum. <laughs> Far. Yok hayır ben bunu sürmeyeceğim. Ya dur dörtlü far <laughs> nerede?
Aa, dur şimdi. Bu da far da. Şimdi. Heh, buldum. Buldum. Vallahi de buldum. Şimdi fırça aramam lazım. Allık fırçasıyla sürsem olur mu acaba?
<laughs> Olmaz.
Ya dur ya. Ya da ben bunu da sürmek istemiyorum. İnce, ince uzun bir far paleti arıyorum şu an. Heh, buldum. Bunun renklerini bilmiyorum çünkü.
Çünkü iki tane ince uzun var.
Aha, evet. Ya fırça neredesin? Ya Elif, yere mi düştü fırça?
Hayır. Tüm fırçalar masanın üstünde.
Emin misin?
Evet.
Ben göremiyorum. Göremiyorum.
E tabi göremezsin. <laughs>
Ya fırçalar yok.
Ya hepsi masanın üstünde, hiçbir yere düşmedi.
Hah, dur şu an hissettim. Buldum. Buldum. Ama çok ince bu.
Kalın olan da burada yani, hiçbir yere gitmedi. Tüm fırçalar burada.
Dur şimdi. Dur bu iğrenç. Bu da çok kötü. Yalnız var ya, biz böyle giderse on saatte biraz zor bitiririz.
<laughs> Şu an yardım etsem mi acaba bunda diye düşünüyorum ama.
Ya ama fırçayı bulamıyorum.
Al burada.
Hi hi hi. Buldum şu an. Hangi renk yapayım sana?
<laughs> Bilmem.
Ben de şu an renkleri bilmiyorum ki. Acaba hangi renk? Allah mı?
Şu an tüm renkleri karıştırdım birbirine.
Gözlerini dur şimdi.
<laughs>
Yapamıyorum. Dur ilk baştakini yapayım. Dur doğru yere <laughs> sürüyorum. Oldu mu? Bakayım.
Göremiyorum.
Güzel görünüyorsun.
Evet, gördüğünüz gibi.
Ya yap- yapamıyorum ama.
Acaba neden?
Çünkü gözlerim kapalı değil mi? Evet. Şimdi arkadaş.
Şimdi bence eyeliner çekebilirsin.
Evet şimdi eyeliner'ı kaybettim, onu arıyorum. Görüyor musun? Eyeliner şu an masada mı?
Evet, bakın göz makyajım bir harika oldu şu an.
Eyeliner masada mı?
Evet.
Elimde mi şu an? Ona kopya ver.
Aa, değil.
Yok, bu fırça, bu da fırça.
O da değil, o kalem.
Kalem mi? Kalem çekeyim mi sana? Dur şimdi bunu bir elimde tutayım da.
Ama o siyah kalem değil, haberin olsun.
Aa, pembe.
O teyzemin verdiği dedim ya sana, o işte.
İşte gümüş rengi olan o zaman.
Evet, çok kendimi tutuyorum kopya vermemek için ama olmuyor.
Buldum.
Evet.
Buldum.
Ay dur, şimdi çok korkuyorum.
Yalnız gözüne sokabilirim, söyleyeyim.
Kapattım gözümü. Önce gözümü bul.
Dur şimdi. <laughs> Elif. <laughs> Nasıl oldu? Çok
<laughs> Bir harika. Devam et.
Ya,
<laughs> Bence yeter bu kadar. Aa, göz. Tamam, bence bu kadar yeter.
kapıyı kaybettim.
Evet, şimdi rimel sür.
Evet, şimdi rimel mi süreyim? Tamam. Aa dur, göz alt kapatıcısı sürmedim ben sana ama.
<laughs> Bu saatten sonra kapatıcı bir şey yaramaz.
Buldum kapatıcıyı.
Gözaltı bul.
Göz altını. <laughs> Dur ben elime süreyim. Ay, iğrenç bir şey yapıyorum şu an ama. Dur, burası gözün olduğuna göre göz altında burası oluyor. Ay, iğrenç bir şey yaptım. Bak ben şeyde mahvettim. Ee, eyeliner'da kesin.
Evet.
Kesin onda mahvettim.
<clears throat>
Yoksa her şeyi çok güzel yaptım. <gasps> Gözünün üstüne sürdüm. Yanlışlıkla, özür dilerim. Allah. Hmm. Evet, şimdi ne yapalım? Göz altını hallettim. Rimeli de buldum.
Allah, çok korkuyorum şu an.
Ben de. <laughs> Ben de çok korkuyorum.
Dur, tuttum.
<laughs>
Kapattım gözümü, taşımak gözüme falan.
Doğru sürüyor muyum? <laughs> Süremedim.
Evet. <laughs> Tamam, devam.
Dur bekle.
Aa gözüm. <laughs> Gözüm.
Dur bekle. Neredesin?
Yaz güzel çektin ha.
Ne?
Bak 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 burada burada.
<laughs> O da yardım et bari Elif.
Burada. <clears throat> Öbür gözüme geç bence artık.
Hissediyorum şu an gözleri <laughs> sürdü. Tamam, güzel oldu.
<laughs> Cidden güzel çektin ha.
Evet, artık bence ben sana her zaman gözüm kapalı makyaj.
Kendi yaptığı şeyle gurur duyacak.
Allığı ve fırçayı buldum. Allah'ım. Açarsam oldu, bu allık mı? Evet allık, eminim. Evet eminim bu allık. Golden Rose'un hem de. Gel yavrum. Artık çok profesyonel oldum. Profesyonel.
Gözüme geliyorsun.
Hiç uğraşmıyorum artık güzel yapmak için çünkü batırdım. Şimdi rujda. Rujdan sonra bitiyor bence.
Evet bitiyor.
Evet, ruj olarak da ilk elime aldığım ruju süreceğim. Evet, bu bakalım. Yok bu değil, bu değil, bu kapatıcı. Bu. Yok bu ne? Hayır, ben şey e, ruj sürmek istiyorum. Yok bu da. Hep kapatıcıyı alıyorum. <clears throat> Bu nasıl? Hayır bu değil. Ruj değil bu.
Uzaklarda ara.
Ara buldum galiba. Hayır bu da ruj değil. Hep aynı şeyi elime alıyorum. Dur şu ikisinden birisi de. Ya da bunu süreyim ben. Ay şu an gözlerimi kırpıyorum. Ya dudaklarımı biraz yap. Çok ince taşıracağım kesin.
Berbat yaptım. Tamam, oldu bence, bitti artık.
Evet, makyajımız bitti. Şimdi hemen gözünü açıyorum. <laughs> Makyajı görmesi. <laughs> Açabilirsin.
Ya iğrenç olmuşum şu an, çok kötü terlemişim yalnız.
Evet. Evet, nasıl ama? <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve bizimle beraber eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.